Bayern Münih karşısında Galatasaray'ın inanılmaz mücadelesini izlemiştik. Sen de zaten stat'taydın. An be an tüm gelişmelere şahitsin. Icardi'nin mücadelesi, takımın böylesine bir direnç göstermesi gerçekten dünyada ses getirdi. Neler söylersin, maçı nasıl değerlendirirsin?
Yani maç gerçekten çok gurur verici bir maçtı. Benim son yıllarda, yani o 96-2000 döneminde tabii ki Galatasaray'ın çok çok ayrı bir seviyesi, çok çok ulaştığı acayip bir nokta vardı. O günlerden sonra yani arada önemli zaferleri var Galatasaray'ın. Bu bir kazanılan maç da değil aslında. Yani netice itibariyle sonunda 3-1 Galatasaray kaybetti ama o 45 dakikalık performans benim son 20 yılda belki de gördüğüm en iyi Galatasaray performansıydı. Hem oyun olarak hem Bayern Münih'e karşı gösterilen performans, Okan Hoca'nın cüret ettiği şey gerçekten yani o dedim ya 96-2000'li süreçte o dönemlere, bizim çocukluğumuza bizi döndüren bir maç oldu hissiyat olarak. Çünkü o zaman da hep şu vardı Galatasaray'da, yani böyle kendine sınır çizen, işte biz bu takımlarla mücadele edemeyiz, haddimizi bilerek oynayalım falan gibi düşünceleri kenara bırakan bir anlayış vardı. Okan Hoca bize bunu yeniden yaşattı. Ben gerçekten burada hem Erden Timur'a, hem Başkan Dursun Özbek'e, hem Okan Buruk'a, hem oyunculara hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek lazım. Galatasaray 1-1,5 senede çok ayrı bir seviyeye geldi ve gerçekten Galatasaray'ın ufkunu genişleten, vizyonunu yeniden hatırlatan bir 45 dakika izledik. Tabii netice alınamadı belki ama ben diyorum ya bu 96-2000 sürecinde başlangıcında o kupa alınmadan önce, o zaferler gelmeden önce biz hep bu tip maçlar izliyorduk. Galatasaray dünya devlerine karşı gücünün nefesinin yettiği kadar son ana kadar mücadele ediyordu, üstünlük kuruyordu. Yani benim 45 dakikada izlediğim Galatasaray grubun favorisi, hatta Şampiyonlar Ligi'nin favori takımı gibi oynadı Bayern Münih'e karşı. Yani şöyle bir espri yaptık hatta basın tribünde kendi aramızda. Maç başlarken yani Bayern Münih'in forması klasik forması değil ya, bir deplasman formasıyla çıktılar. Yanımdaki arkadaş onu söylemişti. Ya böyle çok Bayern Münih havasına giremedik falan diye. Oyun da bizi çok Bayern Münih havasına sokmadı yani. Biz ne izlediğimize açıkçası inanamadık 45 dakika. Tabii nefes bir yere kadar yetti. Zaman zaman eleştiriler de oluyor işte değişiklikler geç geldi, işte takım düştü falan filan gibi ama ben yani bu maçla ilgili herhangi bir eleştiriye katılmıyorum. Galatasaray öyle bir seviyeye çıktı ki yani Bayern Münih'i yenemedi diye eleştiriliyor şu anda ama bu bana biraz insafsızca geliyor. Dediğim gibi 1,5 sene içerisinde gelinen nokta inanılmaz. Galatasaray çok mutlu etti, çok gururlandırdı hepimizi. Ve yani şunu ben çok net olarak gördüm. Galatasaray penaltıyı kazandığı anda, Mauro Icardi penaltıyı kullanmadan önce oyuncuların hepsi kenara geldiler. Hepsi su içmeye başladılar. Yani 30 dakikada da fiziksel olarak bayağı yıpranmışlardı.
Ya orada tabii ki tek şey şu. İkinci golden önce Galatasaray bunu çok sık yaşadı. Yani geçen seneden beri oyuncu değişiklikleri esnasında, o hazırlıklar esnasında çok fazla gol yedi Galatasaray. Yani yine az önce dediğim gibi yanımdaki arkadaşımla konuşurken o 3 tane oyuncuyu kenarda gördük. Ziyech geldi, Barış geldi. Üçüncü kimdi hatırlamıyorum şu anda. Angelino vardı, doğru. Güzel tamamlamış oldun. O 3 oyuncuyu kenarda gördük. Top Bayern Münih'e geçti Galatasaray ataktayken. Dedim ki inşallah yani şu oyun bir durur. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşir, gol yemeyiz ama yine aynı talihsizlik yaşandı. Yani işte orada Kazımcan pozisyonu bitirmiş olsa belki top Bayern Münih'e geçmeden önce ya da rakip çıkarken arkadan çekse faul yapsa oyun dursa değişiklikler olacak. Bambaşka bir senaryo izleyeceğiz. Ama yapacak bir şey yok yani olsaydıyla etseydiyle bir şeyleri anlatabilmek çok kolay değil. Futbol zaten böyle anların oyunu. Bazen sizin lehinize oluyor, bazen aleyhinize oluyor. Biraz genel pencereye, genel çerçeveden bakmak gerekirse yani Galatasaray'da geçen seneden beri dile getirilen biz yeniden Avrupa şampiyonu olacağız, Avrupa'da başarılı olacağız, hedefimiz Avrupa'da zirveye çıkmak söyleminin altının ne kadar dolu olduğunu gördük. Bu kadar kısa zamanda ben böyle bir aşama gerçekten beklemiyordum. Yani düşünce olarak bunu düşünebilirsiniz. Maç önü planı olarak mesela Okan Hoca bunu oyunculara yapabilir. Biz Bayern Münih'e karşı önde oynayacağız, basarak oynayacağız falan diye ama bunların hiçbiri lafta kalmadı. Çok net bir oyun planı vardı. Yani bazen şöyle yorumlar görüyorum. Açıkçası bana komik geliyor. Yani işte Galatasaray kontrolsüzce önde bastı ve sonrasında gücü bitti. Öyle bir durum söz konusu değil. Zaten Bayern Münih gibi bir takıma kontrolsüzce basamazsınız. Çok net bir şekilde her anı planlanmış baskı, oyuncuların yerleşimi, saha içindeki duruşları, birbirlerinin kademelerine girişleriyle birlikte kusursuz bir 45 hatta 60 dakikaydı. Yani Mauro Icardi'nin bir pozisyonu var 60. dakikada işte Torreira'nın savunmanın arkasını aşırttığı. Biraz daha yani şimdi Icardi'ye ne diyebiliriz? Adam sakat sakat kendi inisiyatif göstererek oynadı. Çıktı golünü de attı. En kritik anda Panenka'yı gönderdi. Tabii ki bir şey diyemiyoruz ama yani fiziksel olarak hazır halinde olsa belki çok rahat gole çevirebileceği bir pozisyondu. Yapabilecek bir şey yok. Deplasmandaki Bayern Münih maçı öncesinde tabii ki yine çok zor her şey. Bayern Münih'le nerede oynarsanız oynayın zaten çok zor bir rakip. Bazen her şeyi çok doğru yapsanız bile gücünüzün yetmeyeceği ya da onların ekstra fark yaratabileceği durumlar olabiliyor ama deplasmandaki maç öncesi de yine umutlu bir şekilde oraya gidecek Galatasaray. Yine en azından şunu bileceğiz ki Galatasaray oyuna ortak olacak. Allianz Arena'da da olsa zaman zaman üstünlük kuracak. İstediklerini yapacak, gol atacak.
Ya da en azından gol pozisyonlarına çok fazla girecek. Yani bu açıdan ben 3-1'lik bir mağlubiyet var. O anda tabii ki herkes gibi biz de çok üzüldük. İkinci golü yendikten sonra zaten bir psikolojik kırılma yaşandı ama sonrasında yani bir 10-15 dakika bir nefeslendikten sonra açıkçası benim adıma çok üzücü bir durum yok. Yani şunu söyleyeyim. 70. dakikadan oyuncular bitti dedik ya, basın tribününde benim artık enerjim tükenmişti. Maç o kadar yüksek tempoda oynanıyordu ki Galatasaray adına. O kadar yüksek konsantrasyon gerektiriyor. Her saniye en ufak bir hatanın telafisinin olmadığı bir seviyede oynuyorsunuz, bir rakibe karşı oynuyorsunuz. Onu yani mental olarak tribünden yaşamak bile çok kolay değildi. O yüzden yani oyunculara da bir şey diyemiyorum. 70'ten sonra düşmeleri, ikinci golden sonra düşmeleri özellikle çok kabul edilebilir bir şey.
Şimdi sorulara da geçeceğim tabii ki. Olumlu şeyler konuşmakla da bitmez çünkü Galatasaray gerçekten tarih anlamında da iyi bir maç çıkartmış oldu Bayern Münih'e karşı. Bir izleyicimizin Kazımcan tercihiyle alakalı yorumu var. Hatta ben de sana sormuş olayım. Okan Hoca bu kadar süre Angelino'yu oynatıp daha sonrasında böylesine önemli bir maçta Kazımcan'ı tercih ettiğinde biz bir şaşırmıştık. Hatta sen de maç önü yayınlarda muhtemel 11'i verdiğinde Angelino'yu sanırım saymıştın. Beklemiyorduk. Bir sürpriz olacağını bekliyorduk belki kadroda ama sol bekte olacağını düşünmüyorduk. Angelino tercihini niçin sence hamle olarak yaptı da Kazımcan'la başladı ve hani Kazımcan'ın belki tecrübesizliğinden dolayı oldu. Belki de ani bir hataydı ama şu anda Angelino'nun da opsiyonun kullanılmasına az kaldı. Eğer Angelino'dan memnun olmadığı için Kazımcan'ı oynattıysa bundan sonrası için nasıl bir planlama olacak? Sol bek anlamındaki organizasyonu ben sana sormak istiyorum.
Ya şöyle, ben burada diyorum ya, bu maçla ilgili yapılan eleştirileri ben biraz haksızca buluyorum. Biraz yani orantısız buluyorum. Kazımcan evet, yani ilk golde hatası var. Bunu inkar edecek halimiz yok. Okan Hoca muhtemeldir ki yani edindiğimiz bilgi de o yönde. Şimdi rakibin kanat oyuncuları çok çok hızlı oyuncular. İşte Kazımcan Coman'a karşı oynadı. Yani dünya üzerindeki en hızlı kanat oyuncularından bir tanesi. Biraz o Kazımcan'ın da atletik özellikleri ön plana çıkıyor. Geçen sene Galatasaray'da iyi oynadığı maçlarda iyi savunmalar da yaptı. Yani o hızını kullanmak istedi. Birebir de Angelino'dan daha hızlı olabileceğini, savunma yönünün daha üst düzey olabileceğini düşündü. Yani maçın başında bir talihsizlik oldu Kazımcan adına o pozisyon bence. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Şimdi rakibin Bayern Münih olduğunu unutarak biz bazı eleştirileri yapıyoruz. Ya bu bir taraftan da güzel. Yani Galatasaray Bayern Münih'i yenemediği için, elinden kaçırdığı için taraftarların belli bir mutsuzluk hissetmesi, işte orada belli başlı hataları arıyor olabilmesi. Yani bu seviyeye gelebilmemiz güzel. Ben bundan mutluyum. Ama biraz daha yani bence olumlu taraflardan bakmakta fayda var. Kazımcan için de şöyle bir şey söylenebilir. Yani ilk golde hatası var. Dediğim gibi ikinci golden önce de O pozisyonu yani bir orta yapsa ya da işte şut çekse, pozisyon bitse belki oyuncu değişiklikleri olacaktı. Daha farklı bir senaryo izleyecektik. Ya da dönüşte rakip topu kaptıktan sonra arkadan indirse, sarı kart görse, faul yapsa bile daha farklı bir senaryoya maç gidebilirdi. Ama ben yine de çok çok böyle aşırı bir şekilde Kazımcan'ı eleştiremem. İlk golde bir hatası var. Dediğim gibi yani Bayern Münih'le oynuyorsunuz. Coman'la karşı karşıya kaldı. Kazımcan orada kaydı. Adam çok boş vurdu ama Kazımcan karşısında kalsa da Coman o golü yapabilirdi zaten. Yani o ayrı bir şey. Ben şundan mutluyum. 20 yaşında genç, pırıl pırıl bir Türk oyuncu. Sol bek mevkiinde Türkiye'de yıllardır çok fazla oyuncu yetişmiyor. Hep orada bir problem yaşıyoruz. Sadece Galatasaray'da değil, yerli oyuncu olarak zaten uzun yıllardır sıkıntı var. En son kim vardı böyle çok üst düzey hatırlamıyorum bile. Yani Caner Erkin en son sayabileceğimiz sol bek gibi. O yüzden bu seviyede Bayern Münih'e karşı 20 yaşında bu atmosferde, bu tempoda bir tecrübe kazanmış olması bence Galatasaray adına bir kazanım. Yani o 70 dakikayı oynadınız. Bayern Münih'e bu üstünlükler kuruldu. Kazımcan'ın maçında iyi yaptığı şeyler de vardı. Hep olumsuz taraftan bakmamak lazım.
İstatistiklere baktığımızda bu arada gayet de iyi bir istatistiği var.
Yani istatistik olarak öyle ama tabii ki kritik bir hata yaptığınız zaman bunun dönüşü çok fazla olmuyor. Ya bu kadro, bu yapı sadece bu maç için kurulmuş bir yapı değil. Galatasaray Avrupa'da yoluna devam edecek belli ki. Çok üstleri hedefleyebilecek, hayal kurdurabilecek bir oyun ortaya koydu. Diyorum ya, dünyada Bayern Münih'e karşı bu oyunu oynamayı hayal edecek, yani bu düşünceyle sahaya çıkacak çok az teknik direktör var. Hangi takımda olursa olsun, yani bu dünyanın en büyük takımları da dahil olmak üzere bunu başarabilmek değil, bunu düşünmek, buna cesaret etmek bile bence çok büyük bir iş ki Galatasaray bunu başardı, çok uzun süre başardı. O yüzden bireysel